Evet, değerli güzel bir ustamız daha çalışıyor işinin başında. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Adımız soyadımız abim?
Hıdır Kömürcü.
Hıdır Kömürcü abim, kaç yaşındayız? Kaç doğumluyuz?
66 doğumluyum.
Kaç yaşındayız?
Ne bileyim 55-56 oluyor herhalde.
55-56 diyorsun. Nereliyiz aslen?
Aslen Ünye Kaledibi köyündenim.
Ünye Kaledibi köyünden.
Burası değil yalnız. O Erenyurt'un bitişi.
Fatsa tarafındaki diyorsunuz.
Evet, evet.
Abim bu mesleğinize ne deniliyor?
Mefruşat olarak geçerim. Ben esas hırdavatçıyım. Yani ta pazardan geldiğim için.
Hırdavatçı.
Bir yavaş yavaş yapa yapa bu hale geldik. 30 seneden beri çalışıyorum bu işlerde.
Dikkatimi şey çekti. Hani genelde bayanlar masa üzeri bu ya da lokantalar özel böyle naylon örtüler alıyorlar. Onu kesmek her babayiğidin harcı değil.
Ya yapıyordur mutlaka, herkes de yapıyordur da benimdeki teferruat biraz daha geniş ama herkes de mutlaka yapıyordur yani.
Yapan var elbette ki de. Tabii ki yapıyorlar da bazı yerlere gittiğimizde genelde kesmesini pek beceremiyorlar.
Ben her türlü işlemini yapabilirim bunu.
Yani özel bir kesim, böyle tırtıllı bir kesim yapıyorsunuz, şekil veriyorsunuz, şema veriyorsunuz.
Ha, hepsini yaparım. Müşterinin her istediğine cevap verebilirim.
Evladınız var burada, bazen görüyorum. O da yapıyor aynısını sanırım.
Evet, yapar, yapar, yapar.
Nereden öğrendiniz bu mesleği?
Ben kendi kendimi yetiştirdim. Ordu'dan başta aldım bu örneği ilk defa pazardan ama benim öğrendiğim insanlar hala aynı iş yapıyorlar.
Ordu'da herhangi birinden öğrendiniz mi?
Pazarda gördüm yani pazarda gördüm, başladım, ben bu kadar genişlettim bu işi.
Yani derkene böyle genişlettim diyor.
Bir tane iki tane bir tane iki tane bu hale geldi. Yoksa 3 Renault taksiyle pazarda başladım ben bu işe.
O maşallah en sonunda dükkan açmak vesile oldu diyorsun.
Nasip vesile oldu.
Kaç yıllık esnaflık son olarak tekrar?
30 yıldır.
30 yıllık. Allah'ım hayırlı işler nasip eylesin abim.
Sağ olsun. Teşekkür ederim.
Ha bir de şu tepenizdeki gıdıklar,
O köylü getiriyor, satıyoruz.
onlar da yine Ünye'mizden sağdan soldan yapılan el ürünleri değil mi?
Ha, Ünye'nin el ürünleri onlar.
Bu muşambalara her türlü şekli şemalı veriyorsunuz.
Yani müşterinin istediği şekle getirebilirim.
Kestiğiniz zaman desen olarak getiriyorsunuz. Yani Ünye'de inanın gerçekten sizler bu işin profesörü olarak görüyoruz ki kim yapabilir, sizi yapabilir diyorlar çoğunlukla.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ ol, sağ olsun. Teşekkür ederim. Ya o müşterimizin memnuniyeti. Müşterimiz memnunsa biz de memnunuz.
Siz de memnunsunuz diyorsunuz. Evet, görmek isteyen, almak isteyen buradaki güzel ev işleri, aletleri, el ürünlerinden bu güzel abimizden alabilirler. Muşamba nerede kestirebiliriz, çeşit çeşit nereden alabiliriz diyen varsa bu güzel abimizin kaliteli ürünlerini almayı bekliyoruz inşallah.
Kalite ticaret. Bu ürün olmaz.
Doğru. Hakim bıçak kaliteli.
Hı hı.
Ne kadar fiyatı Hıdır abi?
Hangisini?
Ağaç şu.
150 lira abi.
Aa, evet.
Ama çok güzel bir şey ama 20 lirada bıçak var orada.
Vardır canım ama illa ki var. Ahşapları yapanlar kül tabağı da yapıyorlardı İstanbul'da. Bu sende yok mu?
Abi kitabı çok satmadığı için devamını getirmiyoruz. Alıyoruz bir ürünü de.
Sen gene istesene ondan ya.
Olabilir de. Şu an bir tane var belki de ama bilmiyorum, bakacağım.